Gömüyor şu anda. Mükemmel. 0. Nice nice nice, güzel. Natron sakin ol.
Natron gelecek. Hazırda durman gerekiyor. Ya buradan gelecek ya buradan. Büyük ihtimal hook basarak buradan gelmesi gerekiyor. Ama bunu da düşünmem
İki tarafa da seri bakmam gerekiyor. Çok güzel. Orada. Hop 120. Oo. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle CS 1.6 içerisinde isyan atmaya çalışıyoruz. Video başlamadan önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, içinizde meyve sebze yiyen var mı? Soğan yiyen var mı? Sarımsak yiyen var mı? Bunları yemeniz gerektiğini sizlere söylemek istiyorum. Soğuklar geldi. Hava soğudu. Vitaminsizsiniz. Ben de vitaminsizim. Yemediğimi fark ettim. Ve yemeniz gerekiyor. Eğer yiyemezseniz isyan atamıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bana, bak yedim. Yedim baba bak. Ne güzel isyanımı atıyorum. <laughs> Öncelikle sizlere bir soru soracağım. Videoya giriş yaptık şu anda. Elimde uzun... Ananı isyan atmam gerekiyor. Bir dakika. Elimde. Şu an elimde değil. Bir saniye, elime alınca söyleyeceğim. Adam korkudan keçekti. Helal olsun be. Elimde uzun kalın bir şey var arkadaşlar. Ve bunu ısıracağım. Tahmin etmeye çalışın. Isırdım. Yıkamamıştım bunu. Ağzına sıçayım. Zehirleneceğim. Uzun kalın bir şey. Sizce bu nedir? Come here bitch. Bakın şu an meyve sebze yiyorum. Bana güç geldi. Görüyor musun? <laughs> Güzel öldürüyoruz. Şu an mükemmel isyanlar geldi baba. Şu anda ananı ya. Boş yere testere aldım ya. Hop selam tatlım. Ben amcanım. Oha oha. Boğulacağım. Hayır hayır, sarımsak soğan zararlı değildir. Ben şu anda ne yediğimi tahmin edin arkadaşlar. Videoyu durdur. Yorumlarda yazın. Ve yedikten sonra siz de gidin odadan bir tane selam. Oha abi konuşamıyorum ya. Abi inanılmaz isyanlar geliyor şu anda. Ohoho. Çok mükemmel. Şu anda kaybettim kendimi. Evet, menüye bakıyorum. 2 adet bomba alıyorum. Birincisi geliyor. Come here the bitch. Evet. Videonun amacı şu. Meyve sebze yiyin arkadaşlar. Herkese söylüyorum burada. Kaç yaşında olursan ol. Meyve sebze yemeyi unutmayın. Yediğim şeyi yorumlarda tahmin edene 5 GB vereceğim. Videoyu durdurun ve gidin siz de meyve sebzenizi alın. Eğer almazsanız çok ayıp etmiş olursunuz. Sağlığınız açısından önemli. Bak bunu prim olarak görebilirsiniz. Hiç umurumda değil ama hem hatırlatmış olurum. Nasıl görmek istiyorsanız görün ama sağlığınız açısından babacım yiyin. Bakın ben şu anda yiyorum. Yediğim şeyde cevabı havuçtu. Bakın videomu izliyorsunuz şu anda. Böyle bir tadı var. İğrenç bir tipim var. Ama siz de yiyin. Siz de sağlıklı olun. Önemli olan sağlıktır. Boğuluyordum lan. Oo, kapı açıldı babacım. Kaçıyoruz şu anda tekrar. Abi inanılmaz isyanlar yedi ya bu. Daha videoda benim konuşmam gerekiyordu. Bilmem ne yapma. Bak bak selam. Ananı. <laughs> <laughs> Abi inanılmaz uçtu. Adam demiştir nereden geldi lan bu tepik. Abi şu anda son IP'lere girdim ya, belki de ondan dolayı çok rahat atıyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, bakın sizleri seviyorum. Herkes sağlıklı yaşamalı. Hasta olmamalı, yani kanser olmamalı, bilmem ne, bunlar olmaması için sağlıklı şeyler yemelisiniz. Videoyu durdurun baba. Oha, kapı açılmadı birader, yuh. Videoyu durdur. Git ye, al, gel videoyu izlerken ye. Sağlığın için baba ya. 2 saniyeni ayır. Hadi bakayım hadi. Hadi git gel. Durdur baba. Şu anda orada duruyor. Kaşınıyor. Diyor ki gel beni. Gel beni. Gel beni bombayla öldür. Görüşürüz tatlım. Puh. Sen mi geldin? Hoş geldin. Puh. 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 Ölün ulan ölün. <laughs> Abi fena. Abi o inanılmaz ya. Şu anda server iyice saçmalamaya başladı ama bir mermi sıkma hakkımız be babacım. Bir mermi sıkma hakkımız be. Çıldırttınız ya. Sabahtan beri kapıyı açmıyoruz. Her şey mükemmel gidiyor. Süper isyanlar atıyorum. Ama iyice saçmalamaya başladınız ya. Beni çıldırtıyorsunuz. Arkadaşlar dediğim şeyleri tekrar söylüyorum. Prim olarak görmeyin. Eğer video hala izliyorsanız like atmayı unutmayın. İsyanlar devam edecek. Umarım bir cenabetlik olmaz. Güzel bir başladık. Hadi bakayım be. Come on guys. Arkadaşlar video çok hızlı sürdü. Şu anda FF açılacak. Abi inanamıyorum ya. Abi açıldı. Aa bombam gitti. Ağzına sıçayım. Bombam gitti. Come on. Aha bomba da alamıyorum. Dünyanın en güzel FF'i. Ah evlendim. Come on boys. Gel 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 kapışalım babacım. Gel. Seni de alayım da. Beleşten şu anda oyunu kazanacağım galiba. Dur. En az hasar alır. Hadi babacım seni öldürmem gerekiyor ve <laughs> bunu da öldürdüm. Abi bir de bomba atamamıştım. Çok cenabetli bir son olacaktı. Ama sana bir LR yollamak istiyorum. Come on. Come here. Sesini anlamıyorum şu anda lütfen. Kodu kapattım ve geliyorum tatlım. Puh, Allah kahretsin, boşluğa tükürdüm. Kapıyı açıyorum hemen. Açtım baba kapıyı. Kapıyı tekte açmanın en kolay yöntemi budur. Şurada büyük ihtimalle hop. Selam. Al işte mükemmel. Unanması var. Çok şanslı gidiyoruz şu anda. <laughs> Oyun şu an saçmalıklarla devam ederken Natron sinirden testeresini çıkardı. Bombasını fırlattı. Bir fırlattı, bir kişi öldü. Başka ölmek isteyen var mı dedi. Başka ölmek isteyen var mı dedi. O adam ama korkudan buraya yaklaşmıyordu. Natron bekliyordu hala. Revlemesini bekliyordu. Sağa sola bakıyordu. Kimse revlemiyordu. Hadi o adamı revleyince Natron bir fırak daha alaydı. Revledi onu. Natron bombasını fırlattı. Boom! Hiç kimse ölmedi. Çünkü yanlış kişiyi revlemişti. Natron üzgündü. Natron revledi ama bir bomba daha attı. Oha! Oha! Abi! What the fuck? Good almıştı. Nasıl öldürdüm onu? Oha! Yuh! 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 Cidden good almıştı. Adam dedi bombayı nerede buluyorlar acaba? Çok çok çok. Abi inanılmaz. <laughs> Cidden mükemmel bir şey oldu. Ben sandım bu cenabetliğim devam edecek ama ortalığı yıktım baba. Good elinde boşa gitti Good'u ya. Arkadaşlar şu anda altın kural eğilmek diyor. Ben biraz eğileceğim. Başka adamlara odaklansın, hemen arkasından gideceğim. Zo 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 zo. Ananı sis attılar, kör olmadım. Çok güzel. Koruma şu yukarıdaydı, onu gördüm. Hemen öldürüyorum. Ananı satayım, ne koydu bana. Vay, evlendim. Za hemen kafese geçiyorum. Uslu çocuk rolünde oynuyorum. Ananı TS'ye bağlandım. Ne yaptım ben?
Kaç. Şu anda düzeldi. Koruma öldü. Şu anda komutçu da ölecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Onu ben öldürebilirim. Bana bir şans verin. Bana bir şans verin. Öldürebilirim onu. Nerede acaba? Bana bir şans verin. Nerede? Nerede? Bana bir şans verin. O da öldü ya. Arkadaşlar şu anda good aldı. Cidden isyan yapamayacağım bu yüzden. Mecburen artık Good'la de nasıl isyan yapaysam yani olabilir, imkansız değil. <gasps> Düştüm. Hayır. Abi ciddi olamazsın. Bug yapacağım. <laughs> Alın size isyan bak. Good'la en güzel isyan budur bak. Bug. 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 Hadi göm. Map değişti, süper. Arkadaşlar şu anda good aldı ve ne oynattığını kendi de bilmiyor açıkçası. Ben de yanına geçtim şu anda. Saf saf oynuyorum. Ve KZ oynattırıyor sanırım. Büyük ihtimalle bir önceki elde KZ oynattıracağım falan diyordu. Good aldı, KZ oynattırıyor. Bu arada gerçekten umarım içinizde birkaç kişiye meyve sebze yedirdiysem çok mutlu olurum. İnanılmaz, inşallah yemişsinizdir ya. Şu anda da KZ oynattı. Sona kalırsam LR'de kafasına vuracağım. Arkadaşlar size en nefret ettiğim şeyi söylemek istiyorum. Bakın şu anda her komutçunun hani kendi götünden kendi ayıp oldu bak, göt dedim ama kendi götünden uydurduğu kurallar var. Otomatik deagle diye bir şey var mı yok mu birader? Ben her komutçuda farklı şey duymaktan nefret ediyorum bak. Adam komutunu veriyor, tamam mı? Otomatik deagle sesiyle başlar diyor. Ben başlayınca diyor ki otomatik deagle diye bir şey yok diyor, vuruyor. Bu da dedi ki otomatik deagle sesiyle başlar dedi. Başlattı. Otomatik dedi. Dedim otomatik deagle diye bir şey yok. Bu da diyor var. Yani herkesin kendi kafasından bir kural çıkıyor. Nefret ediyorum. Şunu bir kesinleştirin artık komutçular lütfen. Abi otomatik deagle diye bir şey var mı yok mu? Hani adam diyor biri var diyor biri yok diyor. Ben hangisinin kuralına uyuyorum? Nasıl sona kalayım ya? Abi çıldırıyorum ya. Sizce hangi kural doğru? Hani ben bilmiyorum hangisi doğru. Bu beni çıldırtan bir durum. Hani hangisine inanmam gerekiyor bilmiyorum. İsyan başladı. Oha. Ve silah bizde bebeğim. Come on boys. Come on. Ah! Yeter lan. Abi inanılmaz çıldırdım ya. Hangi komutçuya uyacağımı şaşırdım. Bug yapın. Süpersiniz bug yapanlar. Sizi seviyorum. Ben gidiyorum dostlarım. Woohoo! Şu an arkasından dolaştık. Come on the bitch. Woo! Öldüremedim. Evet, şaka gibi. Adamın gram canı kaldı, onu öldüremedim. İnanılmaz. Abi bir testere bomba atmak istiyorum. Ölmezse kulağımı keseceğim. Hop, kulağımı kesiyorum galiba. Oh be. Oh be. Kulağım gidiyordu yoksa. Biri çatıda, biri yukarıda. Hissediyorum. Biri hissediyorum öldü. Abi yukarıda biri var. Hissediyorum ya. Yukarıda. Yukarıda. Kendimi öldürdüm ama onu da öldürdüm. Oh be. Vallahi oh. Öldüremeyeceğim sandım. Cidden çıldıracaktım. Abi her komutçu kendine göre kural uyduruyor. Lütfen biri artık kesinleşsin. Ben kime uyacağımı şaşırdım. Otomatik Deagle diye eskiden bilmem herkes başlatıyordu. Tamam dedim, yenilerine uyayım. Bu sefer de yenileri de değişik değişik adamlar var. Çıldırıyorum ya. Oh, çıldıracağım. Çıldıracağım abi. Abi sabahtan beri 100 tane komutçu geçiyor. Değişik insanlar geçiyor. Abi değişik IP'lerde takılmakta işte bu sıkıntı var, biliyor musunuz? Kesin büyük ihtimalle burada. Oha, duvarın içine girdi. Yok artık. Adam laktan duvarın içine girdi, gördünüz mü? Bak bak geliyorum. Selam. Oha. Abi inanılmaz. Çok değişik şeyler oluyor. <laughs> Mükemmel öldüm. <laughs> Ama bug yapacağım.
Adam natron dedi. Bir kere mikrofon bastım. JT'ye geçtim, hak verdim. Sustumu kazandım. Şu anda bug yapıyorum. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hop. 3. Hadi lan, sabahtan bir adam öldü ya. Ay, olmaz ki böyle ya. Bir de bug yapayım, tamamdır. Güzel. Şu anda bir testere bombayla videoyu bitirmek istiyorum. Come on the bitch. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oho! İşte bu. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Komutçu bu duyguyu hissetti. Duydunuz mu? Oh. Kendinden geçti komutçu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar benim bu videoyu burada sonlandırmam gerekiyor. Yoksa fazlası çok fazla olacak. Umarım sizlere bilgiler vermişimdir. Yani vitamin için her zaman yiyin yemeğinizi. Uslu çocuk olun. Bu videoyu bir dakika kapı açılsın ondan sonra. İşte bu. Evet, kapımız açıldı. Milletin gotundan bir şeyler çıkıyor gördüğünüz gibi. Şu anda birileri ateş ediyor. O adam gitti testereyle. Güzel. Nice. Aynı benim gibi öldüremedi çünkü benden daha iyi öldürdü. Havadan geliyor. Bir natrona geliyor. Abi inanılmaz gömüyor ya. Oha adam. Abi helal olsun. Vallahi helal olsun. Şu anda komutçu bitmiş durumda ha. Komutçu diyor ben çıkarım komuttan be. Olmaz olsun böyle şeyler be diyor. Yandan ajan gibi ananı zıplayamadım ya. Abi yeteneğimi kaybediyorum galiba ya. Gömüyor şu anda. Mükemmel. Sıfır. Nice nice nice, güzel. Natron sakin ol. Natron gelecek o. Hazırda durmam gerekiyor. Ya buradan gelecek ya buradan. Büyük ihtimal hook basarak buradan gelmesi gerekiyor. Ama bunu da düşünmem gerekiyor. İki tarafa da seri bakmam gerekiyor. Çok güzel. Orada. Hop 120. Oh shit. Yeah. İşte bu. Oyun bundan ibaret. Lanet olsun. Natron'un gücünü sezdiniz bitchler. Geliyor bomba. Woo! Bir kişi öldü. Çok güzel. Sen de gel. Sen de gel. Yuh deme, yuh deme. Sakin ol, sen de gel bebeğim. Aba olmadı ya. Niye uzağa kaçıyorsun ki? Gel. Yakına gel. Aa revledi. Ve ben kill çektiğim an oyun biter. Oyun bitti arkadaşlar. Gördünüz. Bunu tahmin etmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, çok güzel manyak isyanlar attım. Videoyu sonlandıramıyorum. Daha çok tadına varıyor ama sonlandırmam gerekiyor. Umarım sizlere tatlı bilgiler vermişimdir. Son isyanımız arkadaşlar. Bu sefer farklı yol seçeceğim. Buradan gideceğim. Evet, çünkü oradan gidersem koruma oraya bakacak diyecektim. Aa koruma nerede? Selam. Koruma. Oha. <laughs> Gene isyan yedi. Artık adam çıldıracak. Ne yapacak anasını satayım. Abi güzel. Video tatlı olmaya başlayınca işte bitirmem gerekiyor. Çünkü vakit geldi. Çok uzatmak istemiyorum. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoma like atmayı unutmayın. Sağlıklı beslenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Beni destekleyen herkese çok teşekkürler. Siz bir efsanesiniz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.